Arkadaşlar herkese yeni bir videodan merhabalar. Ben bugün Akhisar'dayım. Anneannemlere gideceğim. Anneannemler benim Akhisar'ın bir köyünde yaşıyorlar. Yani köy demeyeyim artık, mahalle oldu. Mahalle Sarıçalı Mahallesi diye geçiyor. Her hafta dayım Akhisar'a anneannemlere gidiyor. Annem de işte anneannemle engelli dayım var benim. Onlar yalnız yaşadıkları için onlara yardım etmek amaçlı haftada işte 2 gün Manisa'da oluyorsa 10 gün 15 gün köyde geçiriyor. Dayım da her hafta perşembe günü gidip cumartesi geri dönüyor. Ben de işte elimden geldiği kadar müsait olduğum zamanlarda ben de gidiyorum. Hem bir değişiklik oluyor oğlum için de benim için de. Seviyoruz köy hayatını. O şimdi böyle uyuyakaldı arabada. Şimdi dayımın hastanede işi varmış. Akhisar'dayız şu anda. İşini bitirsin. Tekrardan yine açarım. Köye gideceğiz. Köyde de yine çekerim size. Şu an Akhisar'dayız. O hastaneye girdi. Ben de onu bekliyorum. Öyle. Tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi dayım hastanede işini halletti. Şu an köye gidiyoruz. Bu da dayım. Serdar da arkada. <laughs> Serdar, anneanneye gidiyoruz değil mi? Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Annemin haberi yok, ona sürpriz yapacağız. Bilmiyor yani geldiğimi. Şu an Akhisar'dayız. Köy yoluna gireceğiz. Bu arada aşırı soğuk. Akhisar, hatta hafta sonu kar bekleniyormuş herhalde. Buz gibi hava.
Kar kar kar.
Evet. Evet arkadaşlar, köye geldik. Şimdi anneannemize sürpriz yapacağız. Bizim geldiğimizi bilmiyor. Gel. Hava da bayağı bir soğuk. Hatta kar havası var, öyle söyleyeyim. Anneannemin evi şurası. Şöyle göstereyim. Şimdi bizim geldiğimizi bilmiyor. Sana da göstereyim. Evet, biz arabadan erken indik. Anneannemize sürpriz yapacağız. <laughs> Değil mi anneciğim?
Tamam.
Anneanne, anneanne yavaşça arkana bak.
Bak bak araba bir şey var, şuraya alın.
Geldik şimdi arkadaşlar. Büşra da burada. Büşra el salla. Burası anneannemin evi. Evet arkadaşlar, annem börek yapmış bize.
Sütlaçları da çek içeride.
Sütlaç da yapmış. Böyle geldik.
İçeri çek.
Bu da anneannem. Büşra, özledin bizi?
Yüreğim bulanıyor, kafam dönüyor.
Ha? İyiyim iyiyim, gel gelin. Arkadaşlar şimdi sobamız yanıyor. Sobada salça ekmek kızartacağız. Ekmek kızartacağız. Salça süreceğiz. Bunlar da benim dayılarım arkadaşlar. El sallayın. Evet, ikinci günden merhabalar arkadaşlar. Kamerayı anca açabildim. Bugün dönüyoruz eve. Manisa'ya yani. Şöyle dedim bir son gün bahçeyi falan çekeyim. Tavuklar burada.
Ben kendim sallanabilirim.
Tamam, git salla.
Anne. Ama içinde pislik var. Anne.
Ne var içinde?
Pislik. Anne benim arabam.
Aa evet.
Bak.
Al anneciğim. Hava buz arkadaşlar. Vallahi buz. Gece biraz kar yağdı.
Nereden çıktı şimdi?
Ama kısa sürdü.
Anne, anne ama bu nereden çıktı şimdi?
Burada kalmış.
Ama bozuk atalım.
Niye?
Ya bozuk.
Dayım da buraları topluyor. Arkadaşlar biz şimdi birazdan yola çıkacağız. 2 günlük bir vlog oldu. Çekebildiğim kadar çektim. Çok uzun çekemedim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.